Merhaba arkadaşlar, Ara Sokak Lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün bir misafirimiz var. Adı nedir?
Nimsun.
Ya mikrofona tutsana.
Nimsun. Mikrofon burada.
Artık bağırma, patlıyor ses, sonra bize kızıyorlar. Evet, bugün senin önerinde bir yere gideceğiz.
Nimsun.
Nereye gidiyoruz?
Calzone Burger. Rasim Paşa, Kadıköy'deyiz.
Evet, Rasim Paşa'dayız.
Evet dedi.
Yel Değirmeni'ndeyiz. Neler yapıyorlar Nimsuncuğum, anlatır mısın?
Kapalı hamburger.
Mikrofon var bende. <laughs>
<laughs> Kapalı hamburger yapıyorlar.
Evet.
Güzel. Yani tadı güzel. Kıyması güzel. Köftesi güzel. Bir deneyelim, görelim. Siz daha önce yemediniz.
Ne? Yok, yemedik. Sen yedin mi?
Kaç yedim canım? Tabii ki yedim.
Ha, yok. Kaç kere geldik buraya?
Telefonum çalıyor, pardon.
<laughs> Peki.
Ben daha önce gelmedim buraya ama sürekli eve sipariş ettiğim bir yer.
Aha.
Ama yerini biliyorum yani.
Aha.
Ve bayılarak yiyorum.
Emin miyiz?
O yüzden beraber bir deneyelim diyorum.
O zaman yavaş yavaş gidelim.
Bye.
Yılan yap kendini.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, yolu kaybettik. Nimsun, her gün sipariş verdiğin yerin tam olarak adresini bilmiyor musun?
Hemen Joanne. Yani bence birçok insan zaten bilmiyordur. Sen dua et. Yakınlardayız, hissediyorum.
Çok açım.
Açlık çok kötü bir şey.
Evet, say menüdekileri.
Arkadaşlar.
Beni hepsini mi saysın?
Değişik olanı sayayım. Aynen, hepsini saymıyor şimdi, dikkatimi çekenleri.
Tamam abi, dana döş burger köftesi var hepsinde. Bu benim için yeterli. O yüzden ben Roquefort burger istiyorum. Tamam, Roquefort yapar.
Ben de trüf istiyorum. Çünkü trüf severim.
Tamam.
Sıra sende.
Ben Meksiko yiyeceğim muhtemelen.
Bak közlenmiş patlıcanlı da var ama güzel hepsini.
Evet. <laughs> O zaman birimiz birini söylesin. Birimiz birini.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Sude. Benim ismim Sude.
Sude Hanım. Bize ne önerirsiniz?
Ben genelde barbekü ve bacon karıştırıyorum. Ya da trüf yiyorum.
Aa, güzelmiş. O da güzelmiş, evet.
Yani mixliyorum.
Tamam.
Trüf söylesin Yaren, sen trüf söyle.
Tamam. O zaman trüf. Hepsini karıştır. <laughs> Hepsi güzel ya.
Rock. Tamam abi, sen Anadolu söyle. Trüf, Roquefort.
Evet. Evet, öyle yapıyoruz.
Bu arada mikrofon probleminden sonra şimdi gimbal problemi yaşadık. Görüntüler ne oldu bilmiyoruz. Şu an kesip buradan devam edeceğiz. Sude ile devam ediyoruz.
O zaman ben baştan alayım.
Aynen. Sude <laughs> neler yapıyorsun abla?
Neler yapıyorum? Haftanın 3 günü burada çalışıyorum. Geri kalan günler okula gidiyorum.
Evet.
Belki arkadaşımla vakit geçiriyorum. Bu kadar oluyor.
Çok iyi. Hamburgeri anlatır mısın bize biz yerken?
Hamburger anlatayım.
Hamburger.
Hamburger hamuru kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Kendimiz açıyoruz. Ondan sonrasında açtıktan sonra içine pişmiş olan köfteleri ve ekstra olarak karamelize soğan, cheddar peyniri falan koyuyoruz. İşte böyle malzemeleri menüde gördüğünüz şekilde.
Geçebilirsin.
Peki hamburger ekmeğini siz mi yapıyorsunuz?
Şefimiz burada <laughs> biz yapıyoruz ekmeği. Hamuru biz yapıyoruz zaten. Sonra onu fırına gönderiyoruz. Fırında bir pişme süreci oluyor. Böyle yanına da patates koyuyoruz.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok iyi, çok lezzetli, inanılmaz lezzetli, çok iyi.
Dana döşü hissediyor musunuz?
Evet. Ben de ağzını doluyken konuş. <laughs>
Güzel ya, gerçekten köftesi de güzel. Yani ekmeği de çok güzel.
Efsane.
Anadolu yedin mi sen?
Yemedim.
Ben bunu yedim.
Anadolu'yu ben yedim.
Seninkinin yarısını aldım sanki ben.
Baldan tatlı. Vallahi billahi güzel.
Onu yedim ya. Çok güzel ya.
Oğlum bu Anadolu oturur.
Gerçekten güzel.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Arkadaşlar. <laughs> No no no. Az önce 3 dakika konuşup kayda basmadığımızı gördük.
Bu kadar acemi
Bir de
<laughs>
olamaz.
ben hiç görmedim herhalde.
Evet. Ya ben de hiç üçümüz de evet, ya sabah kadar konuşabilirdik.
Sadece sen gördün. Vallahi oturalım şuraya konuşuruz sabaha kadar.
<laughs> Arkadaşlar yedik, kalzondan çıktık. Öncelikle Sude'yi yorumlayacağız.
İnanılmaz tatlı bir kızdı. İnanılmaz.
Evet, çok yardımcı oldu bize sağ olsun. Çok iyi bir arkadaşımız.
Sakın,
Öğrencilik hayatında başarılar dileriz. <laughs>
sakın arkamdan konuşmayın demişti de hani konuşacaktım ben ama neyse hadi vazgeçtim.
Evet, evet. Nilsu neler diyecekti Sude var ya.
<laughs> Yok yok, çok tatlı. Teşekkür ederiz her şey için. Yeter artık.
Cızırtı falan yapıyor ya. Hep şey diyorlar.
Cızırtılarla doluyuz biz.
<laughs>
Onu bilin. Siz nasıl buldunuz, beğendiniz mi arkadaşlarım?
Bir şey diyeceğim. Efsaneydi. Gerçekten çok burger yedik. Bir yerde tavuk burger var. Orayı da daha sonra çekeceğiz. Orası da çok iyi normalde ama ya işte arasında bir şey yapacağım.
Abi tavuk burger ne alaka şu an? Burası nasıl diyorum sana? Tavuk burger diyorsun.
Orası çok iyiydi. Burası ondan da iyi duruyor.
Oğlum burası dana döş ve tavuk.
Evet. Araba geliyor şimdi.
Tavuk.
<laughs> Gelin devam ediyoruz. Araba bizi böldü.
Sonraki durağımız neresi arkadaşlar? Biliyor muyuz?
Ben bilmiyorum. Yani galiba bir midyeciye falan götüreceksiniz.
Evet, bizim çok sevdiğimiz Kadıköy'de bir midyeci var.
Tamam, o zaman ben sizin misafirinizim şimdi.
Şu an sen misafirsin, evet.
Öyle mi?
Ondan sonrasını da planlarız. Belki tatlı yeriz, bilmiyorum.
Tabii. Peki şöyle, midye sadece normal midye mi yoksa böyle giritli, girit soslu, acılı midye mi?
Soslu var, acılı var ama Girit var mı değil mi? <laughs> Bebeğim el hareketini yap, midyeciyle görüşürüz diyelim.
Ben seni bayağı taşıyorum ama. Ben de yapabilir miyim?
Evet, sen de yap. Evet, midyeci demiştik. Hot dogcuya mı gidiyoruz?
Ama evet.
Neden? Süper.
Bayılmıyoruz fast food'lara.
Ama yiyebilecek miyiz?
Gördüğünüz gibi.
Ben bayağı tok olmama rağmen tadına bakacağım.
O zaman şöyle yapalım. Yani yarım yarım yiyelim.
Olur. Bir taneyi 3'e bölelim.
Olur ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bence müthiş fikir.
Tamam.
Okay. Go.
Go. Sosisler hakkında biraz bilgi alayım mı sizden?
Kasaba yaptırıyoruz sosisleri. Özel sipariş üzerine yapılıyor. Yani seri üretim değil. Frankfurter isli sosis. %100 dana. Izgarada yapıyoruz. Haşlama değil. Soslar sweet chili ranch, ballı hardal ve acı sosumuz var.
Sizi tanıyabilir miyim? Sizin isminiz nedir?
Beyza adım. Bir haftadır çalışıyorum aslında, yeniyim burada ama kolay adapte oldum. Nasıl yapmak eğlenceli biraz. <laughs> Yani oyunlardaki gibi oluyor yani oyunlarla birlikte. Favorim cheese olan, üstüne sweet chili ve ballı <laughs> hardalla kesinlikle öneriyorum.
Evet, kötü mikrofonumuzun şarjı da bitti. Bayağı acemice <laughs> devam ediyor bu. Nilsu'nun şansı diyelim.
Evet. Her zamanki gibi. Say my name. Say my name.
O zaman sosisi yorumlayalım. Güzeldi bayağı.
Güzeldi.
Ben 10 üzerinden 7 veriyorum bu sosise. Güzel bir sayı.
Bence de. Ben de katılıyorum. 7.
7.
7.
Nilsu şef çok düşündü.
Yani ben 6,5 veriyorum. 6,5 7 vermiyorum. 6,5'tan 7 vermiyorum.
Acaba bu tok olduğumuz için mi? Çok yedik ya, ben aşırı tok yani.
Yok, ben açım. Ben her zaman açım.
Ha. Bilmiyorum, ben toktum bayağı, o yüzden.
Yok yok. Çok daha iyi sosisler yedim.
Güzeldi gayet ama. <laughs> O zaman ne diyoruz? Kapanışımızı yapalım.
Ama bu arada ben domuz sosisi belki daha çok sevdiğim için ama yok, dana sosislerle de karşılaştırıyorum.
Evet.
Yok, 6,5 veriyorum abi.
Tamam.
Okey.
Tamam.
Enough.
<laughs>
7, 6,5, 7.
Wow.
Wow.
Bir de ekmek de hazırdı galiba.
Evet, hazır ekmek. Hamburgerci gibi kendi yapmıyor.
Evet abi, yani onun ekmeği de önemli bence ya.
Evet.
Ya da abartıyor muyum acaba? Neyse tamam.
Yok, güzel. Tamam. O zaman
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya like atmayı unutmayın.
like atmayı.
Bir de yorum yapın.
<laughs>
Yorum yapın.
Abone de olun tabii. O da çok önemli bizim için şu an.
Zili de açın.
Ha.
Herkese söyleyin, izlesinler.
Evet. Ya bir şey diyeceğim. Abone olun. Yorum da yapıyorsanız yapın da zil mil şu an kim uğraşacak bununla ya? Boş ver.
Uğraşın arkadaşım.
<laughs>
İşiniz ne?
Ne diyorsun Yavuz ha?
Bence her şeyi yapmalısınız.
Evet.
Yani alt tarafı bir parmak.
Aa.
Parmaktan sonra görüşelim.
Hadi görüşürüz.
Tamam tamam. Enough. Bye.
<laughs>
Bye.